Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd life.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Özlemişim be. Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ne ile karşınızdayım? CBR 250 ile. Bunu tanıtacağım şimdi size. Arkadaşımıza yeni aldık. Gayet temiz, düzgün bir motosiklet. Kazasız, belasız bir şekilde aldık. Biliyorsunuz bende bunun 125'i vardı ama ah ulan ah. Çok güzel be kardeşim bu. CBR benim için ayrıdır. Ben kısaca hemen şöyle bir tanıtayım. Arkadaşlar bu motosiklet 250'lik. Sıvı soğutmalı. 6 ileri vites. CBR 125 ile aynı kasaya sahip. 13 litre deposu var. Yalnız CBR 125'ten farklı olarak egzozu farklı, işte şasisi farklı vesaire. Tabi bunun biraz daha işte ön maşaları birazcık daha kalın falan filan. Yalnız görüntü olarak CBR 125 ile neredeyse aynı. Arkadaşlar bunlar 2014 yılına kadar şöyle göstereyim. Tek far olarak çıktı. 2014'ten sonrası çift far olarak çıktı ve ön kafa granajı biraz değişti. Geri kalan yine kuyruk, ortası vesaire hepsi motor bloğu da dahil aynı. Şimdi arkadaşlar ağırlığı da 160 kilogram. CBR 125'te 130 kilogramdı biliyorsunuz. Şimdi üstüne geçelim. Sürüşünden de bahsedeyim. Bu arada arkadaşlar 26 beygir diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. 26 beygirlik bir motosiklet. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Özlemişim be. Ah ulan ah. Özlemişim. CBR kullanmayı nasıl özlemişim. Nasıl? Bu arada CBR 250 almaya karar verdim. Biliyorsunuz ben videolarımda 250 almayın diyordum. Ben bu riski göze alıyorum arkadaşlar ve 250 almaya karar verdim. Şu farını bile özlemişim anasını sattımın ya. Aynalara bakın. Neyse sürüşten bahsedeyim. Arkadaşlar motorun ivmelenmesi, çekişi vesaire çok güzel. Gayet güçlü bir motosiklet. Yakıtı 250'likler sınıfında arasında en az yakanlardan bir tanesi. Bassanız dahi az yakıyor. Öyle çok yaktığı söylenemez.
Biliyorsunuz ki crank problemli bu motosikletler ama tabii kullanıma bağlı olarak diye düşünüyorum ben. Frenlemesi çok güzel, aydınlatması çok güzel, ABS'si yok, bir tek eksiği diyorum. Eski videolarımda da demiştim. Bir tek ABS'si eski, eksik. Geri kalan hepsi çok güzel arkadaşlar. Kullanması mükemmel, rahat. Ne böyle çok eğiliyorsunuz, ne çok diksiniz. Sizi yormaz. Deposuna sarılmanız çok güzel. İşte gidişi çok güzel, duruşu çok güzel vesaire vesaire. Tabii ön freni daha iyi arka frenine göre. Buradan da çok uzağa da gitmeyelim, dönelim. Kısacası CBR'ı ben özlemişim be arkadaşlar. Gerçekten. Nasip olursa alacağız bakalım. Ama hepsinin zamanı var. Şöyle birazcık süneceğiz birazdan. Hatta bir yola çıkalım. Orada birazcık şöyle bir sünelim. Basalım. Bakalım ne yapacağız. Tabii öyle top speed falan denemeyeceğim. Sadece birazcık basacağım. Şimdi 125'te CBR 125'te benim kendi Repsol'ümde son sürat 136 civarı görmüştüm. Yani bunun son sürati de internette gördüklerim kadarıyla 175'i falan gören var. Tabii ben 175 falan görmeyeceğim de size ivmelenmesini göstermek istiyorum. Şöyle bir yola çıkalım da orada size göstereyim. Ben CBR 250'yi kimseye tavsiye etmiyorum biliyorsunuz. Kendim de almak taraftarı değildim. Yalnız düzgün temiz kullanılmış bir CBR 250 tavsiye ederim, alın. Tabi bakımlarını vesaire kendiniz güzel bir şekilde yapacaksanız alın ve kullanımınızı hani bu motosikletin krank kırma problemini olduğunu bile bile o şekilde kullanın. Hoyratça kullanırsanız krankınızı alırsınız elinize. Bu kullanım tarzı da nasıldır? Ben kendi tecrübelerimden size örnek verecek olursam birinci viteste katiyen redline'a sokmayacaksınız arkadaşlar giderken. 2, 3, 4, 5, 6 sokabilirsiniz. 6 bitmiyor zaten de hani bitirebilirseniz sokabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ve boş vitesteyken redline'a sokmayacaksınız motoru. Geri kalan da yağ değişimini güzel yapacaksınız ve kaliteli yağ kullanacaksınız. Sizi uzun süre, uzun yıllar götürür arkadaşlar. Diyorum ve şimdi bir şöyle yola çıkalım. Bir şöyle basalım bakalım. Bu arada arkadaşa işte bunu bulduk. Nasip oldu, aldık. Arkadaşa da Allah kaza bela vermesin. Temiz ve güzel bir motosiklet almış oldu. Sorunsuz bir şekilde keyifle binsin.
<laughs> Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben etrafımdakileri Hondacı yapınca mutlu oluyorum. Sanki Honda'dan böyle bir pay alıyormuşum gibi. Halbuki yani neden mutlu oluyorum? Sorunsuz motosikletler olduğu için mutlu oluyorum. Mesela Mikey'e tamam Pulsar aldırdım da o zamanlar ben Pulsar'ın böyle sorunlu olduğunu bilmiyordum. Ki kendim de aldım zaten biliyorsunuz. Yani bilseydim sorunlu olduğunu kendim daha önce almış olsaydım Mikey'e de aldırmazdım. Arkadaşlar bir de ben CBR'ın bu kasasına hastayım. Tek farlı olan kasaya hastayım. Çift farlılarını sevmiyorum. Ben tek farlılarını seviyorum. Neden derseniz de VFR 1200'ün kasasını uyarlamışlar ya 250'ye ve 125'e. O yüzden bunları çok seviyorum. Bir de arkadaşlar yani CBR'lar gerçekten hani binliklerini bilmedim, 600'lüklerini bilmedim ama 125 ve 250'likleri gerçekten sizi yoracak şekilde tasarlanmamış. Yani öyle yatmıyorsunuz. Bilekleriniz vesaire ağrımıyor. Zaten vücudunuza verdiğiniz için yükü kollarınıza vermiyorsunuz. Ama ilk kullanıcı için tabii biraz yorucu olur. Ona bir şey demiyorum. Evet, şimdi bu caddede birazcık sünüyoruz. Arkadaşlar ya <laughs> mükemmel ya, mükemmel. Daha 5. vitesteyiz. Dediğim gibi bir de redline'a sokmadığınız sürece ve boşta redline yapmadığınız sürece motosiklette herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ben. Şimdi şuradan bir geri dönelim. Arabalar gelmeden burada da bir basalım.
Çok güzel arkadaşlar. İvmelenmesini de size gösterdiğime göre bu arada bu motosiklet 33.000'de orijinal kilometrede ve kazası belası yok. Diyorum ve videomun burada sonuna geliyorum. Kendinize çok iyi davranın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi eyvallah.